Arkadaşlar merhaba. Bu serinin e, devam videolarını ya da önceki videolarını toplu bir şekilde görmek isterseniz web sitemi ziyaret edebilirsiniz. YouTube'a tıkladıktan sonra bu posta tıkladığınız zaman karşınıza çıkacaktır zaten. E, burada yayınlanma tarihleri, hangi proje, günleri vesaire yazıyor. Aynı zamanda GitHub reposu ve YouTube linki burada da olacaktır. Uzunluklarda da videoların uzunluklarını buraya aynı şekilde yazacağım. Eğer şimdi hazırsanız projemizi yapmaya devam edelim. E, GitHub'a tıkladıktan sonra aynı zamanda commitleri de düzgün bir şekilde yazdım. E, istiyorsanız oradan da yine aynı şekilde kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Evet, şimdi use path name öğrenelim. Daha sonra use search params gibi diğer şeyleri de öğrenerek devam edelim. Şimdi biz şu an home sayfasındayız ve home sayfasında olduğumuz zaman bunun direkt bu şekilde turuncu olmasını isteyebiliriz. Birçok web sitesinde görmüşsünüzdür zaten. Aktif olan sayfaları göstermek isteyebiliriz. Ya da About'a geçtiğimiz zaman About'un renginin turuncu olmasını isteyebiliriz. Yani hangi sayfadaysak değerin olmasını isteyebiliriz. Bunları şimdi birlikte nasıl yaparız? Biz normalde header nokta T S X'te burada ne yapmıştık? Şurada ikonlarımızı, e, pardon, nerede? Bakalım. Şurada menülerimizi getirmiştik ve navigation links diye nereden kullanmışız? Index'te tanımlamışız. Şimdi bizim burada href'lerimiz var. Href about, hotels, trips gibi alanlarımız var. Şimdi biz bunları öncelikle bir yakalamayı deneyelim. Öncelikle header'ın altına tekrar geliyorum ve const e, genel, genel kullanımı bu şekilde. Const pathname yazılır. Genellikle use pathname dediğiniz zaman bunu genellikle bu şekilde kullanırsınız. Tabii ki bu arkadaş da use client ile çalışıyor. Yukarı hemen use client yazmam gerekiyor. Daha sonra ben buraya console nokta log diyelim ve pathname diyelim. Sonra hemen sayfamı açayım, incele diyelim ve konsolumuzu açalım. Şu an görmüş olduğumuz gibi değerimiz bu. index nokta T S'mize bakalım. Href'imizin değeri bu. About'a geleceğim. About'a geldiğim zaman bakın about oldu. Otel'e geleceğim. E, linkim hotels'miş. Bu oldu. Yukarıdaki de görebiliriz aynı şekilde. Trip'e tıkladığım zaman trips ve bu şekilde bunları yakalayabiliyorum. Şimdi yapacağım şey artık ne olacak? Bir tane class name ile şart yazmak olacak. Hemen geliyorum. Buradaki bu arkadaşı silebilirim artık. Bir ihtiyacım kalmadı. Burada e, linklerimizi döndürmüş olduğumuz yer burası. Hemen şuraya şöyle tekrar geldim. Class name'imizi değiştirelim. Burada şunu diyelim şart olarak. E, şart kullanacağımız için bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Süslü parantez açmamız gerekiyor ve şu tuhaf tırnaktan açacağız. Daha sonra diyeceğiz ki bundan ve e, tekrar bundan ve burada diyeceğim ki pathname eğer ki Linkin href'ine. Neden? Çünkü biz ne, neyle karşılaştıracağız? Href'le karşılaştıracağız değerlerimizi. Eğer ki pathname buna eşitse, link href'ine eşitse o zaman bana arkadaşım şu işlemi yapacaksın. Ama değilse de bu işlemi yapacaksın diyeceğiz. Şimdi bizim normalde değil olma, yani normal tüm hepsini uyguladığımız şey neydi? Text orange beş yüzdü ama üzerine geldiğimizdeydi. Burada da diyelim ki text orange beş yüz diyelim sadece ve bu şekilde yapımızı tamamlayalım. Şu an trip sayfasındayım. Diğerlerinde bakın yine hover'larım çalışıyor aynı şekilde. Home'a tıkladım. Trip'ten gitti artık. Home, about, bu şekilde usePathname'i de kullanabiliyoruz. Şimdi bir sonraki videoda da şuradaki şu arkadaşı kullanarak useSearchParams'ı görelim.